Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin JesuZzz'la oynadım arkadaşlar. JesuZzz ve yanımızda da girmiyor. Dur dur. Oyun bug'a falan girdi. Olmuyor ki. He. Bastım. Arkadaşlar şöyle ilk maçı yenildik. İlk maçta zorlayıcı bir kişi yoktu ama Daryl gerçekten çok zorladı. Gayet güzel oynadık. Gördüğünüz
Arkadaşlar bu arada takım olarak girdik. Yani yanımızdalardı.
Evet. Şöyle Yegrek diye bir kişi 807 kupa Gale. Toplam kupası yaklaşık 21.000. 23.000 Frank. 25.000 de Pam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de bizim yanımızda AROZAMİ FİLINTA 29.000 kupa yapmış. Bakıyoruz karakterlerine, bayağı çok 30 rütbe var. Sonra geldik asıl meseleye. Arkadaşlar JesuZzz 31.000 kupa yapmış. Ve şu anda 29.000 kupa. Yani bir de AROZAMİ Esport'un başkanı Surge'ü, Spike'ı, Mr. P'yi, Gin'i, Tara'yı, Jackie'yi, Sprout'u, Piper'ı, Bro, Daryl'ı hatta 33 rütbe yapmış.
Arkadaşlar bu arada biz de Arazami Esport'tayız.
Poco'yu, sonra Rosa'yı, Sandy'yi, yani böyle gayet çok karakteri, hatta Emz'i de 1000 kupa yapmış bulunmakta JesuZzz abimiz. Sonra bakıyoruz ilk maçımıza. 12 dakika önce zaten gördüğünüz gibi takım olarak oynadık dediğimiz gibi. Girdik. Bizi çağırdılar falan. Ben sağda oynadım. FİLINTA solda oynadı. Ve JesuZzz'dan en iyi olduğu için zaten ortada oynadı. Burada FİLINTA ilk golü attı ben anlatırken. JesuZzz ortadan zaten geçiriyor geçiriyor. Gayet güzel oynuyordu. Orada gitti Pam'e vurdu. Sonra Gale'yi öldürmeye çalıştım ben. Sonra Pam'le Gale'yi çektim. Canım az kaldı. Sonra JesuZzz gitti. Oradan topu aldı ışınlanıp ama öldü zaten. O ölmedi. Ben öldüm. Sonra Frank gidiyor. Ultisi var. FİLINTA ve Frank'le Gale'i öldürdük orada. Gördüğünüz gibi FİLINTA ile. Filinta'ya pas verdim. Normalde ultisini atacaktım. Pas vermesem daha iyiydi aslında.
Bakalım. Orada JesuZzz ışınlansaydı ben toplasaydım. Yani keşke ışınlansaydı. Ben orada ikisini nasıl alamadım? Çünkü mermim dolmadı. Yoksa alıyordum ikisini ve bana pas verirlerdi. Gayet güzel bir şekilde gol atardık. FİLINTA oradan atamadı zaten. Atamazdı. Pam'le Frank vurdu. Şimdi JesuZzz ultisini attı. Işınlandı. Ben ikisini çektim ve FİLINTA ile öldürdük. Frank dondurdu Filinta'yı. Ben öldürdüm Frank'i. Orada aslında JesuZzz bana pas verseymiş güzel gol olabilirmiş. Orada Gale bana uçtu. Of. Kötü bir ulti atmışım gerçekten. Kendimi kurtarmak için o kadar kötü bir ulti atmayıp doğunca ulti atsaymışım güzel olurmuş. Bu Frank nasıl gol atamamış oradan anlamadım. Bak. Oradan attı. Tamam mı? Gale gol attı. Gayet uzun bir maç oldu. Pem'e vurdu JesuZzz. Yani bu maçı gayet güzel bir şekilde yendik. Ben sonlara doğru gördüğünüz gibi trick shot atmaya çalıştım. Olmadı son anda. Görüyoruz. JesuZzz verdi pası Filinta'ya ama Filinta'nın canı az olduğu için gol atamadı. Ben girmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bizi burada biraz sıkıştırdılar. Ama geri gittik. JesuZzz öldürdük orayı. Sonra çok iyi bir şekilde pas verdim Filinta'ya. Gole atamadı. Ben dedim aa gol attı bekleyeyim dedim. Ama atamadı. Sonra boşu boşuna JesuZzz bir ulti attı bildiğin. Orada ben uzaklaştım şöyle. Jesus'a pas verdim ve JesuZzz girdi direkt kaleye. İlk maçımız böyleydi. Bakıyoruz direkt ikinci maçımıza. Bu maçımızda da zafer aldık. Karşıda Mortis, Rico bir de Bibi var. Ben tekrar sola geçtim. FİLINTA sağa geçti. JesuZzz da ortada zaten. Nani olduğu için. Ben Rico'yu orada hiç vuramadım. Sonra o Mortis'i aldı. Kesemeyeceğini zannedip ben gitmiştim yardıma. Orada Bibi'yi öldürdüm. Filinta'nın yardımıyla. Orada zaten Rico da ölecek. FİLINTA öldürdü.
Mortis benim canımın az olduğunu görüp direkt bana saldırdı. Sonra Filinta'nın ultisi geldi. Ultisini attı. Burada gol mü atıyordu? Tam hatırlamıyorum ama ben doğdum. JesuZzz orada ve JesuZzz gol attı. JesuZzz gol attı. Sonra ben tekrar sola geçiyorum. Rico da sola geçiyor. Ve biz Rico'ya FİLINTA, Bibi ile Mortis de Jesus'a kalıyor. Ben oradan Filinta'ya pas verdim. FİLINTA neden geri attı anlamadım. Geri atmasa goldü. Oradan adam gol attı dedim. Zaten FİLINTA da bekledi. Gol attı dedi o da yani. Ultisini attı FİLINTA. Oradan girmeye başladık. Jesus'a pas geldi. Ama oradan atamaz. Atamadı zaten. FİLINTA geldi. Bibi'yi öldürdü ama çok uzak. Atamaz. Bekledi. Canını doldurdu. Gadget'la. Ben geldim. Bakalım. Bibi solda. Bibi ile Rico solda. Bibi'nin bana geldiğini anladım Jesus'un vurduğu için. Arkadaşlar siz ne yapardınız yani? Yanınızda 31 binlik adam var. Sonra oradan Jesus'a pas verdim. JesuZzz da Bibi'ye verdi ki yani JesuZzz hasar yemesin diye. Hasar yememek için. Oradan da ben Rico'yu gördüm. Önümdeki duvarı kırdım ve alttan trick shot'la gol attım. Ve son olarak ilk maçımızda nasıl kaybettik? Göstereyim şöyle. Yenilgi. Burada kaybetmeyebilirdik ama Daryl'ın yıldız gücü ve Daryl yüzünden yani çok kötü bir şekilde gol yedik. Burada ben sağa geçtim bu sefer. Sonra JesuZzz zaten hep ortada olması lazım. Nani olduğu için. Karşıdaki Daryl çok zorladı. Yoksa biz kesinlikle yenecektik. FİLINTA girdi orada. Aslında öyle yapmasaymış güzel bir şekilde gol olabilirmiş. Crow'u geçebilirdi sonuçta sende. Orayı kırdı JesuZzz. Gol atıyor muydu? Yok. Atamadı. Benim canım azaldı gördüğünüz gibi. Ben orada öldüm. Jesus'un da canı az. Oradan gol geldi mi? Gol gelmedi. Ben orada patlatıyordu. Dur.
JesuZzz orada ultisini tarete attı. Sonra da FİLINTA canlarını azaltmaya çalışıyor. Ve Jesus'la birlikte öldürdüler. Sonra Crow'un canı az. Penny'nin canı biraz doldu. Penny'nin canı doldu. Orada ultiyi atmasaymışım iyi olacakmış. Ama boş bir ulti atmışım. Orada FİLINTA trick shot atmayı denedi. Zaten olmayacaktı her türlü. Olmadı. Orada burada nasıl gol atamadık ya? Biz burada nasıl gol atamamışız ya? Çok kötü bir şekilde kaybetmişiz. Sonra FİLINTA ortada. Jesu'ya uçtu Daryl. Atamadı golünü. Penny'nin tareti çok hasar vermeye başladı. FİLINTA onu kırıyor. Ama zaten Penny yerini değiştirdiği için gerek kalmadı. Orada Penny patlatıyordu. Of, orada baya baya kötü. Baya kötü ulti atmış. Orada patlatıyor. Aynen. Orada çok kötü bir hamle yaparak golümüzü yedik. Burada da güzel bir maçtı. Yani gördüğünüz gibi ben de zaten AROZAMİ kulübündeyim. JesuZzz oyundan çıkmış. Gördüğünüz gibi bayağı. Kulüpte ikinci, birinci imparator ve Filinta'da kulüpte altıncı. Gördüğünüz gibi kıdemli üye. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Bay bay.